Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Bu haftaki rakibimiz Trabzon. Bakalım puan alacak mıyız? Göreceğiz. İyi seyirler diliyorum.
Our cameras on one man in imperious form and the leading marksman in the league. Can he add to his total today on EA TV?
Makey de sahnede gol kralımız. Henüz bir transfer yapmadım ama düşündüğünüz bir oyuncu varsa yazarsanız onu kiralamaya ya da almaya çalışırım.
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the Gantry today, no rain in sight. My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary, and alongside me, my broadcasting partner, Stuart Robson. And we've got pulsating league action coming up for you. It's Ankaragücü, and they face TRABZONSPOR.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game. And that, for me, is the area that's key today.
Takımlarımız sahada. Süper Lig'de bu hafta ve maçımız başlıyor.
And now they get the ball rolling.
Ankaragücü sahnede.
With the ball. And
Evet arkadaşlar, dakika 16.
Has a go!
Trabzon geldi.
Oh, fine stop.
Kalemizi bir yokladı. Güzel bir maç olmuştu. Dakika 21. Köşe vuruşlarıyla bir hayli
Superb save.
well, he should score, of course, but that's a brilliant save.
zorladı ama kalecimiz başarılı oldu. Dakika 29.
It has to be the goal to put them in front.
Taylan Antalyalı
And there's a turn up for the books based on what we've...
muhteşem golü
Oh, showing excellent vision.
atıyor. Dakika 52.
And a goal to increase their advantage to 2 overall.
Kalecinin uzanamayacağı köşeye
That little bit of a cushion.
2-0.
Going well.
Dakika 57. Bu sefer Trabzon geliyor.
Chance to make a game of it here. And there it is. Still life left in this game.
Boşta kalan oyuncu Maxi
And they have the momentum now.
2-1 oluyor. Farkı 1'e düşürüyor. Tekrar şut denemelerimiz oldu.
Well, that effort was always going wide.
Fakat kaleyi bulmuyor.
He's not going to be best pleased with himself.
TRABZONSPOR Ankaragücü maç sonucu 2-1 arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.